Beklenen yılbaşı güncellemesi geldi ve hadi gelin bakalım içinde neler varmış. Karlı Gece şarkısı iki bin iki yüz seksen fit karşılığında özel bir eylemle beraber satılıyormuş. Bir efektine de göz atalım. Efektini şu an basıyorum ama çalışmıyor. Yani muhtemelen bir hata vardır. Neyse, efektini daha sonrasında siz kendinize görüntüleyebilirsiniz. Biz devam edelim. Bir de bu kıyafetin bir tane de koleksiyon hali varmış. O da bu şekilde gözüküyor. Evet, kutu patlıyor, içinden kardan adamlar çıkıp dans ediyor beraber. Ve güzel bir havayla kapatıyor. Bunu da bu şekilde tam ekranda oldukça güzel, hoş. Evet, çok hoş bir efektleri var. Yani tabii koleksiyon kıyafetlerin güzel bir efekti olur. A V M'de kısaca paketi diye bir şey varmış. Burada gerçek parayla veya fitle satın alabileceğiniz eklenti eklenti malzemeleri falan var. Örneğin gizli formül, gen kapsülü gibi şeyler var. Bunları da satın alabilirsiniz. Yani bence satın alın, oldukça güzel eşyaları var. Noel cıvıltısı diye bir tane kıyafet var. O da iki bin iki yüz seksen fit karşılığında geçen yılın yılbaşı kostümü. Ona da bir bakacak olursak. Bu da bu gayet güzel, hoş, tatlı bir şeye benziyor. Ve evet, bunun da efekti çalışmıyor. Parti karnavalı diye bir şey var. Her gün saat sekiz buçukta oyuna girerek Çeşme Partisi'ne katılarak üç kat daha fazla ustalık alabilirsiniz ve aynı şekilde sağdaki ödülleri de alabiliyorsunuz. Günlük hediye. Hmm. İçinde zaten sadece şeker, şeker kamışı, dolar, bir de formül parçası var. Neyse. Koleksiyon sandığından da bu sefer e, savunucu keskin nişancının Oasis sürümü, çelik kalkanların sürümleri, bir de gümüş gergedan savaş kaskı, bir de yeni bir drone var. Gümüş zırhlı maymun. E, onun sürümleri var. Bir dakika, bunun özelliği neymiş? Drone hız, hızla sahibine uçar ve altı saniye süren gelişmiş elektrik arkı oluşur. Sahibi elektrik ark boyunca ateş ettiğinde güçlendirme etkisini kazanır. Güçlendirilmiş mermiler ek yüzde on sekiz hasar verirmiş. Hmm. Daha fazla hasar vermek için bunu kullanabiliyormuşuz. Güzel. Ee, bir de bu kıyafetler falan var. Neyse işte. Gece geyiği diye bir şey varmış. Araç paketimizde yeni bir tane kahraman burcu adında bir tane şeyimiz varmış. Bir de ikili serap diye bir tane motosikletimiz var. Bir tane ücretsiz açma hakkımızı kullanıyoruz. Bir de gemi varmış, gayri çantası varmış. Bir tane de savaş drone'u varmış. Onun dışında polimer kaplama, genel ödüller falan filan var.
Ee, Premium'a bir de göz atacak olursak buradan da motor var. Bir de savaş dronlarının sürümleri var. Yine bir gayret çantası var. Sen gemi tema şeyi varmış bir de. Onun dışında ekstradan bir şey yok. Kupon mağazasında bu aracın koleksiyon şeyleri, bazı kıyafetlerin koleksiyon şeyleri var. Motosikletlerin de, dronların da baya baya var yani. <laughs> Baya zengin bu sefer. Başka neler var? Bu ne böyle? Ha bu şey mobilya olarak kullanılıyor. Doğru. Şimdi hatırladım. Bir de kanatları da var. Bu kanatlar sayesinde de kendi evimizde uçabiliyoruz. Bunlardan almak oldukça güzel olur. Aşamalı yükleme hediyesi. Galiba fit yükleyince bu kutuların içerisinde bulunan şeyleri veriyor. Çanta, eklenti malzemesi gibi şeyler var. Formül parçası. Bir de en sonunda da zaten bir tane kıyafet varmış. Kıyafet çok güzel durmuyor. Neyse. Arge ustası diye bir şey var. Buradan talep ettiğinizde bu argelerle e, mükemmel ödüllü ödülleri kazanmak için bir şans, yani şans oranı daha yüksek, böyle diyeyim. Buradan da açabiliyorsunuz. Ayrıca burada da bir tane P E S var. Yine ücretli ücret karşılığında aşağıdaki P E S'i satın alarak aşağıdaki ödülleri veya ücretsiz bir şekilde üstteki ödülleri almaya devam edebiliriz. Yani böyle bir şey. Karlı Gece koleksiyonunun kıyafetini de buradaki kutudan alabiliyoruz. Benim gösterdiğim gibi siyah aslan çantası, müzik kutusu, işte ne bileyim hazır formül gibi bir sürü şey burada var. Nöbetçi kalkanı da var. Bir de işte bu çanta var. Onun dışında aynı benim belirttiğim gibi eklentiler de var. Yani oldukça güzel. Şanslı kapış. Buradan çekilişe katılıyorsunuz buradaki şeylere ve eğer çekilişte şansınız varsa size verilir. Hatta ben şu arka bahçe için kullanacağım. Fidim aslında dur, fidim yetiyor, evet, bir tane vereyim. Eğer kazanamazsanız fidleriniz sonrasında iade ediliyor. Böyle de bir bilginiz olsun ama iade edildiği zaman oyunda olmanız lazım. Yanlış hatırlamıyorsam saat birde falan oluyor. Emin değilim. Ve Karavan Market'te de bu sefer çok güzel, çok tatlı eşyalar var. Tren var, özellikle bunu almak istiyorum. Şemer, şeker kamışı pardon. Şeker kamışıyla buradaki ödülleri veya fit kullanarak buradaki ödülleri de alabilirsiniz. E bunun dışında bir şey yok zaten. Neyse, izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip kanala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz. Burada bir şey yok zaten.